Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün dışarıda yağmurlu bir hava var. Biz de Aylin'i sağlık ocağına götürdük aşı yaptırmaya. Oradan geliyoruz. Böyle yağmur yağıyor bayağı bir. Böyle sabah saatlerinde başladı, hala yağıyor arkadaşlar. Çok güzel yağıyor. Neyse o zaman içeri girelim. Şimdi ben akşam yemeği hazırlığına geçtim. Bugün biraz geciktim. Bilmiyorum, bugün üstümde bir ağırlık vardı, halsizlik vardı. O yüzden canım pek bir şey yapmak istemedi. Öğle sonunda zaten Aylin'i sağlık ocağına götürdüm. Onun aşısı vardı. Aslında 2 hafta önce falan çağırdılar. Bir unuttum bir ara. Sonra işte bugün müsait olup götürdük. Öyle söyleyeyim. Onun aşısını yaptırdık. İşte markete uğradık, geldik. Burada da patateslerimi soydum arkadaşlar. Soğan. Buradaki turşuyu da komşum göndermiş az önce. Miray aldı kapıdan. Patates yemeği yapacağım. Sulu patates. Yanına da işte turşuyu koyacağım. Salata yapmayacağım. Bugün tadım yok yani. Salatayla falan uğraşmayacağım arkadaşlar. Normalde yani sofrada eksik etmem salatayı ama bugün dediğim gibi tadım yok. O yüzden canım da yapmak istemiyor. Kolay, rahatça turşuyu koyup yeriz herhalde. Bu arada markete gittiğimde de bunu aldım. Bu arada reklam değildir. Reklam yok. Kendim aldım. Telif sıkıntısına girmesin diye söylüyorum. 101'den aldım arkadaşlar. 60 TL'ye düşmüş. İhtiyacı olanlar alabilir. Buradan bunu da söylemiş olayım. O şekilde. O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar. Yemek hazırlığına geçelim.
Yemek yapmaya başladım arkadaşlar. Soğanımı kavuracağım şimdi. Az da pilav koysam iyi olur. O pişene kadar o da pişer. Pirinci getireyim bakalım. Bugün üstüme bir halsizlik vardı arkadaşlar. Hala da var. Yani kendime gelemedim açıkçası. Dışarıdan gelince yukarıyı toparladım. Yukarı kalmıştı. Orayı toparladım. Baktım yemek saati geçiyor. Yemek hazırlamamıştım daha. Üstümü bile değiştirmeden aşağıya indim mutfağa. Aşağıyı temizledim mi yukarı kalıyor. Yukarıyı temizledim mi aşağı kalıyor. İlla yetişmiyor yani. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Keyifleriniz nasıl? Bugün aklıma yemek de gelmedi. Ne yapacağım konusunda. Düşün düşün. En sonunda zaten yemek saati de gecikince dedim bunu yapayım. Çabucak pişer diye düşündüm. Buna karar verdim. Çocuklar da yiyor bunu. Seviyorlar yani. Şimdi baharatlarını atayım.
Tuzun tadı yok arkadaşlar. Oradan size belki çok gelebilir. Tuzun tadı olmadığı için, tuzun tadı az olduğu için çok atıyorum yani. Normale göre biraz yağını atıyorum. Yine de ne kadar fazla atarsam atayım yine tuzsuz oluyor. Ben de anlamıyorum nasıl oluyor. Son zamanlarda aldığımız tuzların hepsi böyle çıkıyor. Şunları da kaldırayım da ortada kalsın. Pirinci bir yıkayalım.
Kavrulmuş arkadaşlar. Suyunu ekle. Kapatayım pişsin. Aslında bunu çaya koymuştum da. Çaya bir daha koyarım. Hemen pişsin. Yemeğimizi yiyelim. Belki de acıktığım için mi böyle bilmiyorum ki ya. Üstümde bir halsizlik var. Sabah kahvaltısını ben fazla yapamıyorum hani. Kahvaltı öğününü sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden çok bir şey yiyemiyorum kahvaltıda. Belki de şekerim düştü bilmiyorum açlıktan. Tadım yok bugün dediğim gibi. Şimdi kapağını kapatayım. Neredeydi? Buradaymış. Sonra da pilav yapalım. Bu arada normalde biz patatesle pirinç pilavını yapıyoruz. Yani önce de yapardık. Hala da yapıyoruz. Ama sağlıklı mı? Değilmiş arkadaşlar. Niye? Çünkü ikisini de nişasta. İkisi bir arada yenmesi hiç sağlıklı değilmiş. Hani ben bunu önce bilmiyordum. Üniversiteye gitmeden önce bir yerde yaz tatilinde, yani ikinci dönem gittim ben zaten okula, üniversiteye. İlk senemde gitmedim. O ikinci senede de hem çalışıp hem dershaneye gittim. Orada bir avukatın yanında, karı koca bir avukatın yanında çalıştım. Orada yemek yapıyordum. Hem de telefonlara falan bakıyordum. Orada işte ben bir gün böyle yemek yaparken bu iki menüyü yaptım. Yani patatesle pirinç pilavını. Öyle yapınca oradaki bayan avukat, yani Nazlı abla öyle söyleyeyim. Yani annem babam yaşında insanlar da onlar da şu an 50-60 yaşında varlardır yani. O demişti bana hani ikisi yapılmaz normalde. İkisi de nişasta olduğu için sağlıklı değil diye o zaman o söylemişti.
Ama pilavsız da bilmiyorum, ben sulu yemek genelde tercih etmiyorum ama patates de aynı şekilde pilavı yanına yapıyorum arkadaşlar. Sağlıksızdır, doğrudur ama yapıyoruz. Pilav yağını koyayım. Pilavsız da açıkçası tadı olmuyor. Sade yemeğin. Sulu yemeklerin özellikle yani. Bir de tuzlu da pirinci ıslatırdım. Onu da bilmiyordum mesela o dönemde. Daha zaten küçüktüm, 17 yaşlarında falandım, 17-18 yaşlarında. Bana şey demişti bir de, pirinci suda beklet, tuzlu suda. Hani pişirmeden 5-10 dakika önce 10 dakika falan beklet dedi. Daha sonra pirinç tane tane olur pilavda derdi. Onlar da mesela arada uyguluyorum, acele olmadığı sürece. İşim acele olmuyorsa yani işim acele değilse onu da yapıyorum. Tuzlu suda bekletince gerçekten pilav tane tane oluyor arkadaşlar. Sonra tabii süzüp tuzlu suyunu da alıyorsunuz. Tekrardan pirinci yıkıyorsunuz pişirmeden. Şunun altını kısalım. Yemekleri ocağa koydum. Çay suyunu da koydum arkadaşlar. Su kaynayınca çayı da demlerim. Şimdi masayı hazırlayacağım. Anne. Getireyim mi onu? Gel. Yemek mi yiyeceksin? Mama yiyecek misin sen? Mama yiyecek mi? Tamam getireyim dur. Hı?